Herkese merhaba. Matematiği temelden alıyoruz. Temel işlemlerle bu sefer köklü sayılara devam ediyoruz. Birinci soru. Kök 75 artı 3 bölü kök 3 bölü kök 27 işlemin sonucu kaçtır demiş. Aynı rasyonel sayılardaki gibi ben gidiyorum önce paydayla diğer sayıyı çarpıp üstüne 3 ekleyerek soruya başlıyorum. Kök 3 ile kök 75'i çarparsam kök 225 artı 3 bölü kök 3 bölü 27'ye 9 çarpı 3 dediğimde 9 dışarıya 3 olarak çıkar. Kökün içinde 3 kalır. Eşittir. Devam ediyorum soruya. 225 kök dışına 15 olarak çıkar. Çünkü 225 15'in karesidir. Bu 15 olarak çıkar. 3 ile topladığımda 18 bölü kök 3 olur. Bu birinci, yani yukarıdaki ifadenin kendisi. Aynen yazdım. Şimdi paydanın, yani ikinci ifadenin tersini alıp çarpacağım. 1 bölü 3 kök 3. Devam ediyorum. 18'i 3 ile sadeleştirdim 6. Kök 3 ile kök 3'ü çarparsam 3. O zaman yukarıda 6 kere 1 6 kaldı. Aşağısı da 3 oldu. Böldüğümde sonucum 2 çıktı. Cevap Bursa'ymış. Oldukça kolay bir soru. Tabii mesela bu soruyu çözerken kök 75'e 25 çarpı 3 deyip 5 kök 3'e de dönüştürebilirsiniz. 3 bölü kök 3'te paydanın eşleniği kök 3 olduğu için kök 3 ile genişletip paydayı kökten kurtarabilirsiniz. Her şey olur. İkinci sorudayım. 1 bölü kök 7 artı kök 63 bölü 7 bölü kök 28 demiş. Mesela paydada kök var. Eşlenikle çarpalım. Kök 63, 63 9 çarpı 7 diyelim. Kök 28, 28'e de 4 çarpı 7 diyelim. Ve başlayalım düzenlemeye. Kök 7 ile 1'i çarptım. Kök 7 bölü kök 7 ile kök 7'yi çarptım. Kök 7'nin karesi yani 7 artı. 9'u kök dışına çıkardım. 3 kökün içinde 7 kaldı bölü 7. Bölü 4'ü dışarı çıkardım 2 kökün içinde 7 kaldı. Devam. Yukarıda toplama işlemi yapacağım. Paydalar nasıl olsa eşit. Bir tane kök 7 ile 3 tane kök 7'yi topladım. 4 kök 7 bölü 7. Aşağıda 2 kök 7 var. Bunun paydası zaten 1. Birinci kesri aynen yazdım. 4 kök 7 bölü 7. İkinci kesri ters çevirdim. 1 bölü 2 kök 7 ve sadeleştiriyorum. Kök 7 ile kök 7 gitti. 4'ü 2'ye böldüm 2. Yukarıda 2 kere 1 2, aşağıda 7 kaldı. Cevap D şıkkıymış.
Oldukça basit sorular. Geldim üçüncü soruya. Üçüncü soruda tabii ki paydadan başlayarak işlemi düzenleyeceğim. Kök 3 ile kök 3'ü çarptım. 3. 2 çıkardım. 1 bölü kök 3. Dikkat. Paydadaki işlemin sonucu 1 bölü kök 3'müş. Baştaki kök 3'ü aynen yazdım. Yukarıdaki 2'yi aynen yazdım. Aşağıdaki 1 bölü 3'e bölüyorum ya. Ters çevirdim, çarptım. Ne oldu? Kök 3 artı 2 kök 3. Topladığımda 1 kök 3 burada, 2 kök 3 burada. 3 kök 3. Cevap Bursa'ymış. Oldukça basit bir soru. Ve neredeyiz? Heh, buradayız. Dördüncü soru. Kök 3 bölü kök 2 eksi kök 2 bölü kök 3 bölü kök 6 demiş. Tabii ki öncelikle ya paydayı kökten kurtaracağım ya da payda eşitleyeceğim. Aşağıda kök 6 olduğu için kök 2 ile kök 3'ün paydalarını kök 6'da eşitlemek bana daha mantıklı geliyor. Geldim bunu kök 3 ile çarptım. Bunu da kök 2 ile çarptım. Kök 3 ile kök 3'ün çarpımı 3 eksi kök 2 ile kök 2'nin çarpımı 2 bölü kök 2 ile kök 3'ün çarpımı kök 6. Paydada da kök 6 var ki bunun paydası da zaten 1. Yukarıda çıkarma işlemi yaptım. 3'ten 2 çıktı. 1 bölü kök 6. Aşağıyı da ters çevirdim, çarptım. 1 kere 1 1. Kök 6 ile kök 6'nın çarpımı kök 6'nın karesi yani 6. Cevap A şıkkıymış. Belki orada eşenikle çarpıp farklı bir şey de yapabilirdim ama kök 6'yı görünce yukarıda da paydaları kök 6'da eşitlemek çok daha mantıklı geliyor bana. Soru 5. Kök 40 eksi kök 14,4 bölü kök 1,6 işleminin sonucu kaçtır demiş. Virgülden sonra bir basamak var. Değil mi? Virgülden sonra bir basamak varsa ben bunu burada ondalık sayıyı 10 ile çarptığımda zaten virgülden kurtarmış olacağım. Bu yüzden gidiyorum hem yukarıda hem de aşağıda tüm sayıları kök 10 ile çarpıyorum. Niye 10 değil kök 10? Diğerleri kökün içinde ya. Köklü bir sayıyı köklü bir sayıyla çarparsam içlerini çarpmış olacağım. Kök 10 ile kök 40'ı çarptım. Kök 400 eksi kök 10 ile kök 14,4'ü çarptım. Virgülden kurtardı kök 144 bölü kök 10 ile kök 1,6'yı çarptım. Virgülden kurtardı 16. 420'nin karesi olduğu için dışarı 20 olarak çıkar.
144 12'nin karesi dışarı 12 diye çıkar. 16 4'ün karesi dışarıya 4 diye çıkar. 20'den 12 çıktı 8, aşağıda 4 var. Böldüm 2 oldu. Cevap A şıkkıymış. Oldukça pratikleşti. Ha, gidip 14,4'ü 144 bölü 10 yapıp parçalayıp 12 bölü kök 10 da diyebilirsin. Ondan sonra payda eşitlersin ya da paydayı kökten kurtarırsın. Olur ama virgülden kurtarmak çok daha mantıklıdır böyle bir soru için. Geldim 6. soruya. 6. soruda kök 5 artı kök 3 bölü kök 5 eksi kök 3 eksi 1 bölü kök 15 işleminin sonucu kaçtır demiş. Öncelikle paydada kök olduğu için eşleniğiyle çarpıyorum. Yani kök 5 artı kök 3 ile çarpıyorum. Yukarıdaki ile benim çarptığım ifade aynı olduğu için kök 5 artı kök 3'ün karesi oldu bölü. Aşağıda bir ifadeyi eşlenikle çarptığım için iki kare farkı gelecek. Kök 5'in karesi 5, kök 3'ün karesi 3. Eksi kök 15. Şimdi yukarıda kareyi açmam lazım. Bu bir tam kare. Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı ikincinin karesi gelecek. Birincinin karesi 5. Çarpımlarının iki katı 2 kök 15. İkincinin karesi 3. Aşağıda 5'ten 3 çıktı 2 eksi kök 15. Şimdi yukarıda 5, 3 daha 8 yapıyor. 8 artı 2 kök 15 var. Aşağıda da 2 var. Bölmem gerekiyor. 8'i 2'ye böldüm 4. 2 kök 15'i 2'ye böldüm kök 15. Bir de yanında eksi kök 15 var. Artı kök 15, eksi kök 15 birbirini götürünce geriye kaldı 4. Altıncı soruyu da tamamlamış olduk. Köklü sayılarından işlemlerin çoğu zaten paydayı kökten kurtarma ile ilgili gelecek. Gene köklü sayılarla ilgili KPSS, DGS ve ALES'te mutlaka ama mutlaka bir soru karşınıza çıkacak. Başarılar.